Kumar bağımlılığından uzak 375. günüm. Bir yılı geride bıraktım. Kimliğimde doğum yılı olarak 1985 yazıyor. Fakat doğrusu 1984. 20 yıl aşkın süredir kumar bir şekilde hayatımda ve çok uzun yıllardır bağımlıyım. Bağımlılığa dair deneyimlerimi ve sürecimi bu YouTube kanalında paylaşıyorum. Bu canlı yayın açmadan önce birkaç defa kayıt denemesinde bulundum fakat bir türlü zihnimi toparlayamadım. Canlı yayın kaydı yaptığım takdirde canlı yayın kayıtları YouTube'da çok fazla önerilmiyor. Ve açıkçası bu videoya attığım başlığın mevcut aboneler dışında arkadaşların da ilgisini çekebileceğini düşünüyorum. O nedenle ayrı bir video olarak yayınlamayı istemiştim. Ancak konsantre olmakta çok zorlandım. Rahatsızım, burnum tıkalı, boğazım ağrıyor. Günlerdir bu kaydı yapmak istiyorum fakat bir türlü zaman bulamadım. Önce küçük kızım hastalandı. Sonra ben rahatsızlandım. Sonra eşim. Her neyse bir şekilde bir yılı geride bıraktım. Muhtemelen bu kaydı dinleyecek olan dostlarımızın kahir ekseriyeti zaten bugünlere nasıl geldiğimi, hangi aşamalardan geçerek geldiğimi biliyorlar. Fakat belki video başlığından dolayı ilk defa bu kanalla tanışan, ilk defa bu kaydı dinleyecek olan dostlarımız olabilir diye böyle bir giriş yapmak istedim. Ve kısaca tekraren nasıl bir süreç geçirdim, nasıl bir sürecin içerisindeyim, çok kısaca bunu ifade etmek istiyorum. Bundan 375 gün önce sosyal anlamda ciddi bir yıkım yaşamıştım. Eşimden gizli olarak. Eşimin ailesi, kendi ailem, arkadaşlarım, dostlarım, birçok kişiden borç almıştım.
Ve içinde bulunduğum kumar girdabından kurtulmak için çırpınıyordum. Artık eyleme devam etmek istemiyordum. Fakat maddi olarak da ciddi bir borç yükü altındaydım. Bu süreci eşimden gizli yürüttüğüm için onun bilgisi dahilinde toparlama şansım olmadığını düşünüyordum. Tabii diğer kayıtları dinleyen arkadaşlarımızın hepsi bu konulara hakim. Bir şekilde eşime itiraf ettim ve tekrar bağımlılıktan uzak bir yaşam için bir sürece dahil oldum. Yeşilay Danışmanlık Merkezi'nde psikolojik destek alıyorum. Takribi 3 ay kadar sürecin başlarında psikiyatrist desteği de aldım dışarıdan. Sonra kendi inisiyatifimle devam etmedim. Bu benim şahsi kararımdır. Çok da üzerinde durmadım açıkçası bu konunun. Kıymetli bir konu. Hassas bir konu. Herhangi bir yanlış anlaşılmaya vesile olmak istemem. Herkesin süreci kendine özel ve mutlaka ben özellikle sürecin başlarında da hem psikolog hem psikiyatrist sürecin içerisinde mutlaka olmalı diye düşünüyorum. Açıkçası hem kendi ailem tarafından hem de eşimin ailesi tarafından zaten borç alışverişi söz konusu olduğu için, para alışverişi söz konusu olduğu için yani ciddi bir yıkım yaşamıştım. Herkes durumumu biliyordu. Eşime yaptığım itiraf sonrası hemen hızlıca tüm detaylarıyla eşimle paylaştım ve borç aldığım kişilere ve kurumlara dair bir ödeme planı hazırladım. Israrlı bir şekilde psikolog görüşmelerine devam ettim. Ve şu an nasılını hatırlamadığım bir şekilde de Geleceğe Umut'la YouTube kanalı başladı. Kendimi ifade etmeye başladım. Açıkçası ilk dönemler benim için çok çok zordu. Eşim bu durumu kabullenemiyor. Çünkü defalarca tekrar etmiş. Küçücük bir bebeğimiz var. Zaten eşimin ailesini de para alışverişi noktasında bu sürece dahil etmişim. Kendi annemi dahil etmişim. Yani yardım talep edebileceğim sosyokültürel yapıda insanlar da değiller. Hani evliliğimi kurtarabilmek noktasında vesaire. Ya berbat bir durumdaydım. Ya bir şekilde sadece hayatta kalmaya çalıştım.
Yani ekonomik tablo ilerledi mi? Kumar borçlarım videosu var biliyorsunuz. Onun bir yılı dolduğunda kumar borçlarım 2 videosu gelecek. Tabii ki ilerledi. Tabii ki ilerledi. Tüm maaşımı borçlara veriyorum. İlerlemez olur mu? Gelişim gösterdi tabii ki. Fakat tekrar başa dönecek olursam ben çok ciddi bir sosyal yıkım yaşamıştım. Ya bunu toparlanması kolay olmadı haliyle. Ciddi bir süre tatmin amaçlı, hem tatmin amaçlı hem de borçlarımı daha çabuk ödeyebilmek için kendimi de hem eşime karşı hem kendime karşı bir ispat noktasında ben ne gibi bir ek iş yapabilirim ya da yani manevi tatmine de karşılık gelecek ne gibi bir iş yapabilirim diye bayağı bir düşündüm, fikir aldım onlarca kişiden. Fakat bu konuda tam tatmin edici bir gelişme yaşayamadım. İlerleme sağlayamadım daha doğrusu. Aslına bakarsanız süreç içerisinde bu konudaki tatmin amaçlı yani bir hobi başlığı var. Etkinlikler vesaire. Bir de mesleki gelişim olabilir, mesleki kariyerimle ilgili bir gelişim konusu olabilir ya da bir ek iş olabilir. Ekonomiye dayalı, maddiyata dayalı, para kazanmaya dayalı bir tatmin. İki boyutuyla da ilgili ciddi gelişme sağlayamadığımı düşünüyorum. Fakat süreç içerisinde bu beni rahatsız ederken şu anda hiçbir şekilde rahatsız etmiyor ve şöyle düşünüyorum. Uzun bir yolculukta yolun başında ben tatmin üretecek bazı başlıklar bulmakta zorlandım. Fakat arıyorum, arayacağım. Yol uzun. Yani ifade ettiğim üzere biraz da gelişim gösterdiğim, kendimi iyi hissettiğim konuları ön plana çıkaracak olursam dikkatimin yoğunlaştığını düşünüyorum. Bazı şeyleri istikrarlı yapma noktasında daha gayretli olduğumu düşünüyorum. Tabii bu konuyu bir de eşime sormak lazım. O benden bayağı şikayetçi. Davranış değişikliklerini gerçekleştirmek inanın çok zor. İfade ettiğim gibi konsantrasyonumun ciddi yükseldiğini düşünüyorum. İş yerinde de konsantrasyonumun arttığını düşünüyorum. Evde de olabildiğince çok fazla sorumluluk almaya çalıştığımı düşünüyorum. Fakat dediğim gibi tabii bu eşimin bakışıyla yetersiz. Evdeki durum.
Ekonomik tabloyu ifade ettim. Kayda değer gelişim var. Hala alınması gereken çok ciddi bir yol var. Ciddi borçlarım var. Yani sosyal yönden de açıkçası yaşadığım sıkıntılar bir yılda iki yılda kolay onarılabilecek şekilde değil. Çünkü hem eşimin ailesi hem kendi ailem zaten ilişkinin dinamikleri noktasında sorunlu ilişkilerdi. Sıkıntı yaşadığım ilişkilerdi. Bunun üzerine bir de para alışverişi vesaire girince, kumar bağımlısı olduğum gerçeği girince, bu itiraf gün yüzüne çıkınca, hem de para alışverişiyle birlikte ortaya çıkınca haliyle onarılmaz bir imaj kaybı. Yani ben bu muştayı muhtemelen ömür boyu taşıyacağım yüzümde bu izi. Onların gözünde hep bir bağımlı olarak kalacağım. Fakat bunu yönetebilecek bir psikolojide olduğumu düşünüyorum. Konsantre olduğum yani konu kızım, eşim ve kendim. Kendi yaşam konforumuz. Ve birkaç kez eşime şöyle dediğimi hatırlıyorum. Onu sizinle de paylaşmak isterim. Ben yaşam koşullarımı iyileştirdiğim takdirde, konforlu bir ortamda yaşadığım takdirde, eşime ve kızıma, kendime güzel imkanlar sunduğum takdirde insanların ne düşündüğünün ne önemi var ki? Yani ne önemi var? Şöyle de anlaşılsın istemiyorum yani. Kendimi ikna etmeye çalıştığım bir başlık değil bu. Gerçekten de çok önemsemiyorum yani o kısmı. Çünkü biliyorum imkanlarım geniş olduğu takdirde o insanlar da bu imkanlardan yararlanmaya çalışacak. Ve onlar da benim ailem, yararlanabilirler. Bir mahsuru yok. Ben bu hayatta güçlü olmaya çalışacağım. Yaşam konforumu artırmaya çalışacağım. Güvenli bir şekilde sürecimi geliştirmeye çalışacağım. İnsanların benimle ilgili düşüncelerini değiştirebilme noktasında, olumluya dönüştürebilme noktasında elimden gelen bu. Daha fazlasını yapamam.
Farklı konu başlıklarında şunu ifade ettim. Çok da dağıtmak istemiyorum fakat insanlar başka insanların acıları ve bazen de ahlaksız buldukları davranışları üzerinden kendilerine tatmin üretirler. Bunu sık yaparlar. Ya mesela acı bir olayı, dramatik bir olayı izlerler, takip ederler ve için için o olayın kendi başlarına gelmemesinden dolayı bir rahatlama yaşarlar. Mutlaka benim bağımlı bir birey olmamda çevremdeki insanlar için bu yönüyle bir tatmin aracı olarak kullanabilecekleri bir başlık. Kullansınlar, problem değil. Tabii bu sürece siz de tanıklık ettiniz kahir ekseriyetle. Sık sık videolar paylaştım. Geleceğe umutla sanırım benim bir yıllık sürecimin en büyük motivasyonuydu, tatmin aracıydı. Son zamanlarda bu tatmini çok fazla yaşamıyorum. Zamanım da yok. Kızımla meşgulüm. Uyku saatleri çok geç saatlere sarktı. İş yerinde yoğunum. Yalan yok, söyleyecek söz de azaldı. Bitti demeyelim de azaldı. Fakat yaşam deneyimlerimiz çoğaldıkça düşündüm de YouTube kanalında yaşam deneyimlerimle devam edeceğim. İkinci yıldaki motivasyonum da o. Aslında şu ana kadar ikinci yıla dair 3 tane, 2 tane motivasyon başlığını ön plana çıkartmıştım. Fakat şu an bir başlık daha aklıma geldi. İkinci yıla dair 3 hedefimi paylaşıyorum şu anda sizinle. Bir tanesi fiziksel olarak hem beslenme düzenim hem daha fit, daha güzel bir görünüme kavuşmak için sporu da belki hayatıma adapte ettiğim, egzersizi hayatıma adapte ettiğim bir yaşam tarzı. Beslenme, biraz spor vesaire. İkinci başlık <coughs> İkiyi unuttum, üçe geçelim, ikiye tekrar döneriz. Üçüncü başlık, düşündüm de kanalını Geleceğe Umutla gibi istikrarlı bir şekilde en az bir yıl beslemek. Bunu istikrarlı bir şekilde yapacağım. Böyle bir hedef koydum kendime şimdi.
Diğer hedefimi hatırlayamadım. Muhtemelen rahatsızlığımın da bunun üzerinde etkisi var. Şu anda terlemeye başladım. Bir şey atladım mı diye düşünüyorum. Şöyle bir gözden geçiriyorum. Hayır, şükür. Benim için süreç güzel gelişiyor. Önümüzde yaz var. Ben yaz mevsimini her zaman severim. Biraz hareket ederiz. Borçlar çok fazla fakat biraz daha borç yaparız. Yapabilirsek, bulabilirsek. Biraz gezeriz. 15 gün, 20 gün zihnimizi dağıtırız. Muhtemelen yazın benim için problem olmayacaktır. Baharla birlikte de, havaların serinlemesiyle birlikte de tekrar konsantrasyonumuz artar. Ve karanlık gecelerde, karanlık akşamlarda birlikte fikirlerimizi paylaşmaya, deneyimlerimizi paylaşmaya devam ederiz. Sıklığı mutlaka azalır. İfade ettiğim üzere söyleyecek söz azaldı. Şimdi sırada işte kumar borçlarımıza dair bir yıllık gelişimi içeren bir video kaydı gelebilir. Bunun dışında belki bir beklenmedik bir sohbet kaydı gelebilir. Emre Hoca ile de sohbet etmek istiyorum. Bir 6-7 gün önce konuştuk fakat inanın hiç zamanım yok. Hiç zamanım yok. Bu arada ben bu kaydı yayının başında ifade ettiğim üzere video olarak paylaşmak istiyordum. Çünkü YouTube canlı yayınları önermiyor, izlenmiyor bir şekilde. İzlenmeye dair hiçbir kaygım yok fakat bu istisnaydı şu yönüyle, çünkü video başlığı dolayısıyla yeni arkadaşlara ulaşabilirdik. Yani sizin de bir katkınız olacaksa bilemiyorum artık, beğenir misiniz, ne yaparsanız çok da önemli değil. Yapamadık yani, bu şekilde paylaşıyorum yayını canlı yayınla. Yine aklıma gelen bir düşünce şuydu. Birinci yıl münasebetiyle aslında bu yayının aydınlık bir ortamda, gün ışığının olduğu bir ortamda olması hakkıydı. Bunu hak etti. Bunu hak ettik. Güzel de bir mesaj olurdu diye düşünüyorum. Bu kez başaramadık ama, gerçekleştiremedik ama ilk fırsatta güzel bir ortamda, gün ışığında bir kayıt yapıp sizinle paylaşmak istiyorum.
Yorumlara bakayım mı bilmiyorum. Muhtemelen burnum tıkalı olduğum için rahatsız olanlar olmuştur. Hiç umurumda olmayacak. Şu ana kadar olmadı. Sanırım atladığım bir şey yok. Ve tesadüf etti. Bu yayın ayın 14'üne denk geldi. 15'i de olmuştur. Malum. Kutsal gün. Yani klasik ifadeleri kullanmaya lüzum yok. Nasibinizde varsa olacaksa olacak, olmayacaksa yine kaybedeceksiniz maaşınızı. Hayırlısı olsun. Hadi bir hızlıca bakayım ya neler yazmışsınız. Hasan merhabalar. Abdestli İman. Yanıt verdim aslında. Kendine muhalif. Aleykümselam. Miraç merhaba. Süleyman Aydın merhaba. Baba Sultan merhaba. Ahmet Bedir merhaba. Ahmet soru almıyorum. Yorumu sadece merhaba demek için yorumlarınızı okuyacağım. Şöyle bir kapatacağım. Black White merhaba. Kara Kartal aleykümselam. Emrah merhaba. Yanıt verdik Ahmet. Yaşar merhaba. Baba Sultan merhaba. İyi geceler kıymetli dostlar. Çok da uzatmanın manası yok. Keyifsizim. Sesim de berbat. Görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın. Samet sana da merhaba kardeşim. İyi geceler. Görüşmek dileğiyle.